Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere kelam dersimizin, İmam Hatip liselerimizde okutulan on ikinci sınıflar kelam dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Kelam ilminin temel amacı sadece iman, iman esaslarını açıklamak değil, aynı zamanda bu esasları akli ve nakli delillerle ispatlayarak İslam inancını diğer inanç ve felsefelere karşı savunmaktır. Bu savunma işlevinin İslam'ın ilk asırlarında ortaya çıkan fikri ve siyasi tartışmalar karşısındaki önemini yorumlayınız. Şimdi kelam ilmi İslam'ı savunan bir ilim. İnanç esaslarını, iman esaslarını dedik. Şimdi farklı felsefeler, işte farklı dinlerle Müslümanların etkileşimi olduğunda, işte yeni fetihler ortaya çıktığında yeni insanlarla, yeni düşüncelerle karşılaşıldı, değil mi? Dolayısıyla İslam inancına yönelik şüpheler de, itirazlar da yeni insanların görmesiyle ne yaptı? Artmaya başladı. İşte kelam ilmi tam da böyle bir ortamda İslam'a karşı itirazlar, şüpheler artınca inanç esaslarını akli delillerle savunmaya başladı. Ayet sunsanız zaten adam inanmıyor. Ayete inanmıyor. Hadis sunsanız zaten peygamberi kabul etmiyor. O halde kelam ne yaptı? İnanç esaslarını akli delillere savunarak imanı koruyan bir kalkan görevi görmüştür diyebiliriz. Hocam kısaca nasıl yazarız? Kısaca farklı inançlarla etkileşim İslam'a yönelik itirazları artırdı diyeceğiz. Kelam ilmi de inanç esaslarını akli delillerle savunarak imanını, Müslümanların imanını korumuştur. Burada şunu unutmayın. Taklidi imana sahip olanlar, yani annesinden babasından İslam'ı miras olarak alanlar tabii ki bu şüphelerle, itirazlarla imanını kaybedebilirler. İşte kelam ilmini okuyarak tahkiki iman seviyesine, bu ne demek? Neye, niçin inandığını araştırarak inananların imanına hiçbir siyasi, fikri tartışma meydan okuyamaz. Geçelim ikinci sorumuza. Kelam ilminin doğuşunu hazırlayan en önemli sebeplerden biri Müslümanların Kur'an'daki müteşabih, ne demekti? Anlamı kapalı ayetleri anlama ve yorumlama çabasıdır. Zaten muhkem ayetlerde sıkıntı yok. Herkes aynı şekilde anlıyor. Sorumuz bu çabanın Allah'ın sıfatları gibi konularda farklı kelami ekollerin ortaya çıkmasındaki rolünü sorduk. Şimdi müteşabih ayetler her okuyanın farklı anlayabileceği ayetlerdir. Şimdi kalplerinde şüphe olanlar, İslam'a karşı işte münafıklık alameti gösterenler bu ayetleri farklı farklı yorumlayarak Müslümanların zihinlerini karıştırabilirler. Muhkem ayetlerde böyle bir şey yoktur. Ancak müteşabih ayetler konusunda gerçek imana sahiplerse Allah'tan gelene olduğu gibi inanırız derler. Şimdi müteşabih ayetlerin nasıl anlaşılacağı konusundaki farklı yaklaşımlar. İşte lafzî mi anlaşacağız, yazdığı gibi mi anlayacağız, yoksa tevil mi gerekiyor? İşte Allah'ın sıfatları gibi temel konularda bunlar farklı yorumlamalara yol açtılar. Herkes farklı farklı düşünebildi. İşte tüm bu yorum farklılıkları bazı mezheplerin ortaya çıkmasına neden oldu. İşte Cebriye gibi, Mutezile gibi, Ehli Sünnet gibi.
Bu farklı farklı mezhepler farklı kelami ekollerin doğuşunun temelini oluşturdu. İşte ayetleri, sıfatları yorumlama tarzlarına göre mesela Cebriye ne yapar? İnsan diyor yap, rüzgarın önündeki bir yaprak gibidir. Nereye çekersen oraya gider. Kısaca ne diyebiliriz? İşte müteşabih ayetlerin farklı yorumlanması, lafzi mi anlayacağız, mecazi mi anlayacağız? Özellikle Allah'ın sıfatları konusunda farklı görüşlere yol açtı. Bu durumda da işte mezhepler ortaya çıktı. Cebriye, Mutezile, Ehli Sünnet gibi diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Kelam ve fıkıh ilimleri arasındaki ilişkiyi inanç, amel bütünlüğü açısından değerlendiriniz. Birinin neden inanmalıyım, diğerine ise nasıl yaşamalıyım sorularına cevap verdiğini nasıl söylersiniz? Şimdi burada bak kelam neden inanmalıyım diyor. Fıkıh nasıl yaşamalıyım? Neyi? Şimdi kelam ilmi neden inanmalıyım? Beni kim yarattı? Bu dünyada görevim ne? Yani inanmalı mıyım? İnansam bile niçin inanacağım? Fıkıhsa inanılan bir hususta yani İslam'ı nasıl yaşamalıyım? En doğru şekilde helalleri, haramları, farzları, sünnetleri nasıl yapmalıyım? O halde kelam ilmi imanın temelini oluşturan işte itikadi konularla ilgileniyor. İnanç konularıyla. Neden inanmalıyım? Neden Allah beni yarattı? Ya da Allah'la ilgili sorular, tamam mı? Bu sorular cevap arıyor. Fıkıh ilmi ne yapıyor? İnandıktan sonra işte araştırdıktan ya da taklit yoluyla fark etmez. İnandıktan sonra inancı İslam'ı hayata nasıl yansıtacağız? İşte bu ameli konulardır. Namazdır, zekattır, oruçtur. Hayata İslam'ı nasıl aktaracağım, nasıl yaşayacağım? İşte bu sorunun cevabını arıyor. Bu biri inancın kökünü, yani kelam ilmi inancımızın kökünü, diğeri ise o inandığımız inancın dallarını bize öğretiyor diyebilirsiniz. Kısaca kelam neden inanmalıyım sorusuna itikadi açıdan bakar. Fıkıh ise nasıl yaşamalıyım sorusuna ameli olarak cevap arar. Yani kelam ilmi inancımızın kökünü, fıkıh ilmi ise amele dönüşen namaz, zekat, oruç gibi davranışlarımızın, ibadetlerimizin nasıl yapılacağını bize öğretir diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda ise kelam alimlerinin Allah'ın varlığını ispatlarken felsefenin mantık ve argüman kurma yöntemlerinden faydalanması, kelam ilminin diğer ilimlere karşı tutumunun ne olduğunu bize gösteriyor. Şimdi burada tabii ki kelam ilminin hakikate, doğruya, gerçeğe ulaşmak için kendisini ne yapıyor? Diğer ilimlere kapatmıyor. Tam tersine diğer ilimlerin işte temel inançlarına aykırı olmamak şartıyla bilgilerini alıyor. Mesela felsefe gibi diğer ilimlerin işte metotlarını, araçlarından faydalanıyor. Çünkü akli delilleri kullanıyor kelamda felsefe gibi. Ama felsefe bir düşünce yapısı ortaya korken kelam İslam ilmini savunmak için bunlara ne yapıyor? Rasyonel yapıya sahip olduğunu bize ispatlıyor. Kısaca kelamın işte hakikate ulaşmak için felsefe gibi diğer ilimlerin metotlarından tabii ki İslam'a aykırı olmamak şartıyla faydalanan rasyonel, akılcı bir ilim olduğunu bize ispatlamış diyebiliriz.
Beşinci sorumuz ise kelam ilminde kullanılan nakli delil, yani Allah'ın ayetleri, peygamberin hadisleriyle akli delil, yani mantıksal çıkarımlar birbirinin alternatifi değil tamamlayıcısıdır. Yani nakli akıl inkar etmez. Akıl nakli tasdik eder. Değil mi? İşte bu iki delilin imanı hem teslimiyet hem de bilinç seviyesine güçlendirmedeki rollerini yorumlayınız. Şimdi burada şunu unutmayın. Nakli delil dediğimiz zaman son kitabımız KURANI KERİM birinci temel kaynaktır. İkinci temel kaynaksa KURANI Kerim'i açıklayan, yorumlayan, öğreten Peygamberimizin hadisleridir, sünnetleridir. Dolayısıyla nakli delil imanın aslında vahye dayalı teslimiyet boyutudur. Allah emretmiş, inanırız. Allah yapın demiş, namaz kılarız. Yalan söylemeyiz, söylemeyiz. Bu nakille tespit edilmiş zaten. Peki akli delil ne yapıyor? İşte bu teslimiyetin nedenlerini, neden namaz kılmalıyım? Neden ahirete inanmalıyım? Hikmetlerini araştırarak Allah bu dünyayı niye yarattı? Beni niye yarattı? Benim görevim ne? Dolayısıyla işte taklidi iman dediğimiz körü körüne taklitten çıkararak bizi, çünkü her an deprem olabilir, her an inancımızı kaybedebiliriz. Şu anda etrafta o kadar insan var ki bizi ehli sünnetten, İslam'dan, Hazreti Muhammed'den koparıp kendileri gibi dalalete çağıran çok bilinç var, çok insan var, çok felsefi görüş var. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Akli delilleri kullanarak tahkiki iman, yani bilinçli bir imana kavuşturmayı istiyor diyeceğiz. Hocam kısaca, şimdi nakli delil ayettir, hadistir. İmanın teslimiyet yönüdür bunlar. İman esasları bellidir. Efendim, ibadet esasları bellidir, ahlak bellidir, haramlar, helaller bellidir. Akli delil ise nedenlerini araştırarak imanımızı taklitten çıkarıp tahkiki, yani bilinçli bir kavrayışa ulaştırır diyeceğiz. Açıklamalarımızı muhakkak dinleyin çünkü kısa cevaplar belki kafanızı karıştırabilir. Geçelim altıncı sorumuza. Kelamcıların evrenin sonradan yaratılmış, yani hadis olmasından yola çıkarak onu yaratan bir yaratıcının, yani muhdisin olması gerektiği sonucuna ulaştıkları hudus delili, Kur'an'ın sürekli evreni gözlemlemeye teşvik etmesiyle nasıl bir paralellik gösterir? Yani birilerinin dediği gibi Allah dünya yaratıp insan yaratıp bir kenara çekip dinlenmiyor. Tam tersine yaratmaya devam ediyor. İşte KURANI KERİM sürekli olarak göklerin, yerin, canlıların yaratılışı üzerinde bizlerin tefekkür etmesini, düşünmemizi, ibret almamızı ister ve buna bizi davet eder, değil mi? İşte hudus delili de KURANI Kerim'deki bu davetin, yani tefekküre davetin hem akli hem de sistematik bir yöntemle, yani felsefi bir argümana dönüştürülmüş halidir aslında. Baktık, izledik, düşündük, karar verdik. Yani bir ortada bir sonuç var. O halde bu evren tesadüfen yaratılmış olamaz. Her ikisi de yaratılandan yaratıcıya ulaşmayı bize hedefler. Düşünün, bir dağın tepesine gittiniz, güzel bir köşk, villa yapmışlar.
Oraya varıp da şunu der misiniz? Aa, tesadüfen ne güzel bir villa oluşmuş burada. Taşlar, topraklar, çimentolar, demirler, boyalar bir araya gelmişler, bir villa oluşmuş. O halde gökyüzüne, dağlara, denizlere baktığımız zaman, güneşe, aya, yıldızlara baktığımız zaman her birinin her gün aynı görevlerini tekrar etmelerini düşündüğümüzde bunların tesadüfen olması mümkün mü? Elbette hayır. Kısaca o zaman Kur'an yaratılış üzerine düşünmeye, tefekküre davet eder. Hudus delili de evrenin sonradan yaratıldığı fikrini bize bildirerek bu davetin akli bir argümana dönüşmüş halini sunar. O halde her ikisi de yaratılandan yaratıcıya ulaşmayı hedeflemektedir diye özetleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bir de ikinci senaryomuz var. Olur ya hocalarınız size ikinci senaryodan da soru sorarsa hemen hızlı şekilde onları da yapalım. Birinci sorumuz. Kelam ilminin temel konularından biri de nübüvvet. Nübüvvet, risalet yani peygamberlik meselesidir. Kelam ilminin peygamberliğin imkanını ve gerekliliğini akli delillerle ispatlamaya çalışmasının temel amacı nedir? Şimdi Allah evreni içinde insanı yaratıyor. Ama o insanlar arasından peygamberler seçiyor. Bakın cinlerden, perilerden, meleklerden, uzaylılardan değil. Yine bizden, insanlardan peygamber seçiyor ki tabi peygamberlerin sıfatları sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ gibi. Şimdi buradaki temel amaç vahyin, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in yani İslam dininin bilgi kaynağı olarak güvenilirliğini temellendirmektir. Yani vahyin Allah'tan kesin olarak bize geldiğini bize ispatlamaya çalışır. Çünkü peygamberliğin aklen mümkün ve gerekli olduğu ispatlandığında, yani düşünün size devlet matematik kitapları gönderiyor ya da kelam kitapları gönderiyor. Bunu açın okuyun mu diyor, yoksa bir öğretmen rehberliğinde size anlatıyor mu? İşte Allah göndereceği kutsal kitabı peygambere gönderiyor. O bize okuyor, öğretiyor, uygulayarak bize örnek oluyor. Dolayısıyla peygamberin getirdiği mesajın da ilahi kaynaklı olduğunu, güvenilir olduğunu bize ispatlıyor. Kısaca amaç vahyin ve dinin bilgi kaynağı olarak güvenilirliğini temellendirmektir. Peygamberliğin imkanı ispatlandığı zaman, yani bir zorunlu ihtiyaç olduğu söylendiği zaman getirdiği mesajında, yani Kur'an'ın da hem ilahi Allah tarafından gönderildiği hem de bozulmadan günümüze kadar geldiğini anlamış oluyoruz. Devam edelim ikinci sorumuzda. Emeviler döneminde yaşanan büyük günah işleyenin durumu, yani buna mürtekibi kebire deniyor. Siyasi temelli tartışmaların, haricilik ve mürciye gibi ilk itikadi fırkaların doğmasına ve kelam ilminin gelişimine nasıl zemin hazırladığını yorumlayınız. Şimdi büyük günah işleyen, diyelim içki içen, zina yapan dinden çıkar mı çıkmaz mı? Ya da ebedi cehenneme mi gider, cennete gelir mi?
Tabii bu siyasi tartışmalar zamanla iman-amel ilişkisi gibi temel inanç konularını aslında sorguluyor değil mi? Çünkü iman amelden bir cüz müdür yoksa ayrı bir şey midir? Bu sorgulamalara tabii ki farklı farklı cevaplar veriliyor. İlk itikadi fırkaları işte bu cevaplar doğuruyor. Kelam ilminin de bu konuları sistematik olarak ele alması da zorunlu hale geliyor. Büyük günah meselesi, imanın amelden bir parça olup olmaması meselesi ne yapıyor? Kelam ilminin de konusu oluyor. Kısaca siyasi tartışmalar iman amel ilişkisi gibi inanç konularının sorgulanmasına neden olmuştur. Böylece haricilik, mürciye gibi farklı fırkaların doğmasına, farklı cevapların verilmesine neden olmuştur. Bu da kelamın bu konuları artık ele almasının zamanı geldiğini gösteriyor. Üçüncü sorumuzda ise kelam ilminin ulaştığı kesin inanç ilkeleri bir müfessirin Kur'an'daki müteşabih ayetleri yorumlarken hangi sınırlar içinde kalması gerektiğini belirler. Yine müteşabih ayetlerimiz geldi. Yani anlamı, mesela Allah arşa istiva etti. Bir müteşabih ayettir. Bunu kimileri gerçekten işte bir müdürün koltuğuna oturduğu gibi oturduğunu anlamışlar. Burada kelam ilminin belirlediği Allah'ın yaratılmışlara benzememesi, yani muhalefetün lil havadis sıfatı var değil mi? İşte bu kesin ilkeler müfessirlerin, Kur'an'ı yorumlayanların, alimlerin Allah'a işte el, yüz gibi organları isnat eden ayetleri tevil ederken, onları yorumlarken onu cisimlendiren, bir insana benzeten, yani yorumlardan kaçınması için bir sınır vardır, bir ölçü görevi vardır diye açıklamıştır. Kısaca kelamın işte Allah'ın yaratılmışlara benzememesi, muhalefetün lil havadis gibi kesin ilkeleri vardır. İşte müfessirler de müteşabih ayetleri işte Allah'ın elini yorumlarken bir insanın eli gibi cisimlendirmemesi gerekir, bir ölçü sağlar. Dördüncü sorumuzda ise kelam alimlerinin evrenin bir başlangıcı olduğunu kanıtlarken dönemin astronomi ve fizik gibi doğa bilimlerinin verilerinden faydalanmaları kelamın hangi yönünü ortaya koyar? Şimdi burada sevgili arkadaşlar tabii ki kelamın sadece teorik bir bilgi, yani kitabi, konuşulan ezbere bir bilgi değil, aslında felsefi bir bilimde olmadığını, aynı zamanda inanç esaslarını, işte iman esasları, ibadet esasları, ahlak esasları gibi bunları temellendirmek için hangi çağda bilimsel veriler varsa onları kullanan, hem dinamik hem de bilimle diyalog içerisinde, işbirliği içerisinde onu kullanan bir yönünün olduğunu bize ispatlar. Yoksa sadece teorik olsaydı gelişemezdi, yok olur giderdi. O halde kelamın sadece teorik olmadığını, inanç esaslarımızı temellendirmek için çağının bilimsel verilerini kullandığını, dinamik olduğunu, bilimle sürekli diyalog içerisinde olduğunu bize gösterir diyebilirsiniz.
Geldik son sorumuza. Kelam ilminde kullanılan cedel, yani diyalektik yönteminin bir fikri sadece ispatlamak değil, aynı zamanda karşı tarafın argümanlarını çürütmek gibi bir amacı da vardır. İşte bu yöntemin kelamın savunmacı karakteri açısından önemini açıklayınız. Şimdi cedel, duydunuz değil mi? Mantık dersinde işliyorsunuz. Cedel yöntemi kelam alimlerinin sadece kendi görüşlerini delillendirme değildir. Nedir? Aynı zamanda bu muhataplarının, yani karşısındaki insanların delillerindeki mantıksal tutarsızlıkları tespit etmek, anlamak, onların zayıflıklarını ortaya koymaktır. Yoksa ben kendi fikrimi söylüyorum. Doğru doğrudur. Böyle olur mu? Olmaz. Muhatabın asıl işte sana Cebriye gibi, Mutezile gibi sorular geliyor ya. Onları siz tutarsızlıklarını, zayıflıklarını bulacaksınız. Ona mantıksal deliller sunacaksınız. İşte bu İslam inancının işte yöneltilen herkes tarafından gelen eleştiriler var. İşte onu etkisiz hale getirmek için çok önemlidir cedel yöntemi. Kısaca cedel hem kendi görüşünü ispatlama hem de karşı tarafın argümanlarındaki tutarsızlıkları göstererek onları çürütme imkanı verir bize. Bu da İslam'a yönelik eleştirileri etkisiz kılmak açısından, efendim kelamın savunmacı karakteri açısından çok önemlidir diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere iki ayrı senaryodan kelamla ilgili yorum sorularını ve bilgi sorularını paylaşmış olduk. Umarız bunlara benzer sorular gelir. Hepinize bundan sonraki hayatınızda, derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.